150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Şu videodan bahsediyorum. Bunu YouTube'umda niye YouTube'daki bildirimler açık değil benim sizde? Buraya böyle videolar gelirse demek ki izlenmeyecek bu videolar. Bu
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İnce Hesap'ın 15.
açık.
yıl dönümüne özel. Sakin olalım. <laughs> 15. yıl dönümüne özel bizler için hazırladığı inanılmaz güzel bir kasa var.
İnce hesabın bunu ben biraz atla atla izleyeyim.
Piyasadaki en
Konuyu da anlatayım size ama bir yandan.
ucuz 4070'li sistem. Şimdi size ben bugün kasayı tanıtacağım, içindeki ürünleri tanıtacağım, özelliklerinden bahsedeceğim birazcık ve ekran kartını içine takacağız.
Abone değiliz ki. Ha o zaman tamam.
Belki şu anda takılı bilmiyorum. Belki de küçük bir edit oyunu var.
Abi Erkan verir misin ya?
Oğlum Erkan mı vereyim? Vereyim kardeşim, bekle.
Hı hı.
Vereyim. Oğlum bu YouTube ne kadar rahat bir şey ya.
Eyvallah.
Bak ekran kartının içine taktım şey diyorum. Ekran kartını beraber takacağız diyorum. Çünkü niye ekran kartını taktığım görüntüleri çekmiştik. Ama yabancı yok diye rahat rahat yalan da söyledim orada. Taktık, takacağız dedim. Beraber takacağız falan dedim. Halbuki biz taktık. Takmıştık bile yani. Ama nedir abi? Edit oyunuyla tak öne getirdik o görüntüyü hemen. Tak arkaya aldık falan. Çok güzel. Bant yayın olayı çok iyi.
O U'yu anlayamadım kanka.
Ben huhu yapıyorum.
Şimdi önümde görmüş olduğunuz gibi bir tane anakart var. RAM'lerimiz var. Hepsi içinde.
Gugu buna ne diyordu biliyor musun bu anakarta? Bu işlemci zannetti bunu yarım saat. Yarım saat 45 dakika bu işlemcinin özellikleri neymiş diye kutuya baktık.
Ekran kartımız var, işlemcimiz var. İşlemci de içinde. Aslında hepsi içinde şu anda. Kasamız hazır. <laughs> Fiyatı arkadaşlar 28.999 TL. Bu sistemi sizler için küçük bir tanıtalım ve sizden gelen sorulara da bakayım ben bu esnada. Soruları sizin için ben okuyayım. Çağrı selam, benim kişisel bir sorum olacak. Duş alırken kafanı kaç kez şampuanlıyorsun? Vücudunu sabunluyor musun? Yoksa kafana döktüğün şampuanın köpüğü yeterli oluyor mu? Dostum şöyle söyleyeyim. Kafama iki
Kafama döktüğüm şampuanın köpüğü bir noktaya kadar yeterli oluyor. Olmuyor diyemem. Çünkü kafama çok şampuan döküyorum. Bütün vücuduma boşa mı gitsin şampuan? Vücuduma akan bütün şampuan köpükleriyle de vücudumu yine de yıkıyorum yani. Bir tür yıkanıyor yani, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra duş jeli, vücut şampuanı, duş jeliyle de vücudumu tekrar yıkıyorum aslında. Mevzu bu. Şimdi sizi kafanızdan düşen köpükleri siz boşa mı gitsin yani? Onlar yıkanmasın mı sizle beraber?
Peki abi şampuanı ilk kafana mı sürüyorsun yoksa eline sürüp sonra elinle kafana mı sürüyorsun?
Dostum direkt şampuanı kafasına döken adamla ben çok güvenemem ya. Korkarım o adamdan, öyle söyleyeyim sana.
Ben de korkarım.
Yani neyine kadar döktüğünü şeyini bilmeden direkt kafasına şampuanı böyle döken adama pek bana güven vermez yani açıkçası.
Öyle dökülür mü abi? Ne kadar döktüğünü nereden bileceksin? Bir yerden sonra gözün yanıyor zaten. Gözünü kapatmak zorunda kalıyorsun. Nasıl göremiyorsun yani? İkinci, üçüncü turda ben elime döküyorum, devam ediyorum falan. Biraz daha döküyorum, biraz daha devam ediyorum. Durular gibi yapıyorum, biraz daha döküyorum falan. Hani değişik bir yöntemim var. Şampuan tene zararlı. Biz senin gibi prenses olmadığımız için <laughs> anlıyorum seni prenses, seni anlıyorum da yani anladın mı? Bizim vücudumuzda falçata izleri olduğu için, faça izleri olduğu için bize çok zarar etmiyor. <laughs>
El sabunuyla yıkanıyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Aynen öyle. Bu çocuk aynen öyle.
Biz gecenin dördü beşiyiz.
Bu çocuklar Arap sabunuyla yıkanıyorlar. Sen diyorsun ki şampuan zararlı. <laughs> Şampuan zararlıymış. Hiçbir şey olmaz. Ece Jeon 100 bit göndermiş. Hasan'a şu cümleyi söyletir misiniz lütfen, bir berber berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Bunu ben zor diyorum.
Çağrı abi söyleyemiyor ben harbiden.
Bir dakika, Alihan arıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Alihan'ım, şu anda yayındasın. Sesin yayına gidiyor bu arada, haberin olsun.
Anlıyorum.
<laughs> Yayındaydım da ben kanka.
Tamam o zaman kolay gelsin.
Ne diyecektin? Dur sesini kapatayım, bana özelden söyle.
Tamam, kapattın mı?
Neden?
Kardeşim, oğlum buluşalım, seviyoruz seni, değer veriyoruz. Nedir ben anlamadım ki ya. Obama'ya mail atıyorsun, 6 gün sonra geri dönüyorlar amına koyayım sana.
<laughs>
Sen gidiyor musun? Bir şey zorluyor mu seni, anlamadım ki arkada.
Yok yok, gülüyorum.
Neyse güzel kardeşim.
Kanka en kısa sürede
Oğlum en kısa süre diye bir şey var mı? Ömür boyu haklı kalırsın sen tarih koymadığın sürece. Ya ben 80 yaşında sana ne zaman buluşacağız dese, en kısa dese ben seni suçlayamam ki.
<laughs> o zaman haftaya <laughs> ne diyorsun? <laughs> Koparttın beni ya.
Tamam. Haftaya gerçekten buluşalım artık.
Tamamdır kanka.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, bereketli yayınlar.
Öpüyorum seni.
Sağ olasın.
Selamlar, sevgiler bizden.
Hatta birlikte yayın yaparız. Eski günlerdeki gibi.
Olur, güzel olur ha.
Tamam. Ver o zaman ben Raga geliyorum.
Tamam kanka, öpüyorum seni.
Arkadan koydum, önden sallandıracağım. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Alihan'a da buradan sevgilerimiz olsun. <laughs> Ali Hanım kim abi? Dostum Alihan. Bu 2019'da beraber yayın yapmıştık Alihan'la. Belki hatırlayanlar vardır. Çok değişik bir çocuk. Çok değişik bir adam. Çok da severim kendisini. Eski de bir arkadaşım. Evet hafif kel ama kel denmesinden rahatsız oluyor olabilir. O yüzden <laughs> şey demeyeyim yani. Obama'ya mail atıyorsun 6 gün içerisinde dönüyor diye. <laughs> Değişik bir adam.
Kez şampuan, vücuduma da 2 kez vücut şampuanı kullanıyorum. Tabii ki önce kafamı yıkadığım için.
Abi selam, Hasan senin kulaklığı bana 2450 TL'ye sattı. Okuldan arkadaşıyım ben. Furkan 50 TL göndermiş. Yani 300 liraya sattık şu anda sana o kulaklığı. Hala ucuz. <laughs> Hala ucuz. Yine iyi. Hasan'a şu cümleyi söyle. Hasan söyler misin o cümleyi lan? Bir berber gel beraber berber.
Bir yazsan abi bana onu. Denerim de çıkmaz ki.
Bir berber dedirtelim mi önce?
Yazıyorum Hasan.
O cümleyi siktir et. Berber de bakayım bir sen.
Berber.
Bir berber.
Bir berber.
Bir berbere.
Bir berber bir berbere.
Gel beraber.
Gel beraber.
Bir berber.
Bir berber bir berbere gel beraber.
Bir berber.
Bir berber.
Berber diyor adam, berber.
Dükkanı açalım demiş.
Dükkanı açalım demiş.
Bir daha şimdi hızlıdan söyle bakalım hepsini.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım.
Bir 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 bir. <laughs> Bir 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 demiş. <laughs> Yasin 15 liraya nasılsın balım? Özleyen dünya seviyorsun. Bu arada oley be. Yarın bant yayın var. İyi yayınlar balım demiş. Yasin'im çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah, kesene bereket.
Hasan yazdım özelden. Okuyarak daha rahat yapın.
Ya okudu ya. Yaptı ya zaten Google. Acaba değiştirdin de mi yazdın?
Bir berber gel berbere beraber birlikte olalım mı demiş.
Yok öyle dememiştir. Onu boş versen.
Kafamda oluşan köpük boşa gitmesin diye omuzlarıma falan düşenleriyle tekrar üzerinden geçiyorum yani. Bunun garip de bir soruymuş. Eyvallah sorun için. Başka teknoloji sorusu demedin mi Hasan sen? Bu mu teknoloji sorusu? Her yemek yediğimde video izlerim ama yemeğim hep videodan önce bitiyor ve videonun geri kalanını izleme hevesim kaçıyor.
Vallahi abi teknoloji sorusu.
Bu sorunu nasıl çözebilirim? Acayip teknoloji sorularıyla bugün karşınızdayız arkadaşlar. Sevgili dostum, bu sorunu şöyle çözebilirsin. Daha kısa videolar seçebilirsin. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal, porsiyonları biraz büyütebilirsin.
Birazcık sakin ol, video başlasın, video dönsün aradan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen yemek gelir gelmez laps diye dalarsan video hak getire yani. Onun keyfini çıkarta çıkarta. Anlatabiliyor muyum? Öyle yersen daha keyifli olacağını düşünüyorum senin için. Eşimle 3 senedir mutlu bir evliliğimiz var ve çocuk istememize rağmen bir türlü olmadı. Sence kepek ekmeğine domates ve sürekli Büyükelçi, sizlerin de tanıdığı Gugucan'ı lütfen davet ediyorum.
Bak şimdi. Bu sorulara geçeyim.
Gugucan lütfen buraya gelir misin?
Teknik servis. Merhabalar.
Gugu hoş geldin. Bu nedir?
Hoş bulduk. Şarjı bitti bunun. Bu monte yapmak için kasamıza.
Dostum kasa zaten monte edili geldi ya. Gugu Hoca bize bir anlat ya bu kasanın içinde ne var ne yok.
Evet. Tabii anlatayım. Öncelikle işlemcimiz AMD 5600X bir işlemci var. Benim de kullandığım bir işlemci bu işlemci.
5600X'i ben de biliyorum. Sağlam bir işlemci, güzel bir işlemci.
Uzun uzun yıllardır kullanılıyor bu işlemci ve sorunsuz.
Sen bu işlemciyle yayın da açıyorsun.
Gugu Hoca.
Yayında hiç darboğaz yapmıyor.
Çok güzel.
Gerçekten <laughs> rafine bir işlemci. Evet.
Arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Kasa sistemi hazır geliyor. Sadece ekran kartı takılı değil. Ekran kartı
Edit'i siz mi yaptınız, onlar mı yaptı abi? Edit'i biz yaptık kardeşim. Niye onlar niye yapsın? Biz yaptık. Seni anlıyorum ama böyle güzel editler yapabiliyorsunuz abi. Niye YouTube'da hiç böyle edit yok diyeceksin. Değil mi? Doğru mu bildim?
da bu Hasan'la takıla takıla beyler bende de gitti kanka. Ekran kartını da kendiniz takabiliyorsunuz, monte edebiliyorsunuz. Ben taktım, monte ettim. Çok da oldu yani. Çok basit
Yapmıyoruz
Gayet kolay.
bir işlemi var.
be abi.
Pinler yerine oturuyor. Tıks diye bir ses geliyor. Kapatıyorsun, bitti.
Evet, anakartımıza gelelim.
Anakartımız çok güzel bir Asus'un yine Prime B4
Hasan öyle bir tribe girmiş ki bir hafta okula gitti ya. Abi ben biliyorum. Abi ben şöyle çekerim. Abi ben böyle çekerim. Aldı eline kamerayı. Bir görüntüler çekmiş var ya. Eller titriyor. Arkayı çekmiş. O kadar kötü çekmişsin ki Hasan.
Gimbal yok abi. Gimbal'sız olmuyor.
Ya sus oğlum, ne gimbal'ı ya. Gimbal mı vardı eskiden?
450M K2 modeli.
Nasıl bu görüntü?
Bu AMD soketli bir anakart. Bir adet M.2 yuvası ile gelen anakartımızda 6 adet USB 3.2 çıkış
Çok güzel görüntü.
Okuyor bu.
bulunuyor. Ne o?
<laughs> Bu okuyor.
Hepsi burada.
Orada mı?
Hepsi burada.
Tamam. Kapat o zaman o monitörü bakalım Hasan. <laughs>
Tüm parçalarımızla uyumlu. Hepsi uyumlu bir anakart, gayet güzel. 6 adet USB'si var. Ve çift kanallı 64 GB RAM destekliyor.
Ne diyorsun ya?
Bayağı iyi.
Arkadaşlar RAM'imizden bahsedelim.
Aa, RAM çok Apacer.
Panther. Apacer mi? Apacer mı? Nasıl okunuyor artık? Ona çok hakim değiliz ama Panther.
Çok güzel bir RAM. 16 GB 8x2 2 kanallı.
Görmüş olduğunuz gibi içinde bir de SSD çıkıyor.
Evet, SSD.
500 GB'lık Adata'nın SSD'si var. Peki okuma yazma hızını ezberden bakma.
3600 2500.
3200'e 2400 diyorum ben de.
Aa!
3400'e 2400.
3400. İkimizin arası.
2400'ü bildim. 3200 dedim yanlışlıkla. 3400 okuma hızı, 2400'de yazma hızı.
Evet.
Başrolümüze gelelim mi?
Aa, az solist.
Başrollerden bir tanesi, az solistlerden bir tanesi Asus'un GeForce RTX 4070.
Fabilicio 31.
Overclocklu fabrikasyon.
ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim.
Yani overclocklu geliyor. Hani normalde overclock insanlar sonradan yapar yetersiz geldiğinde ama bu fabrikasyondan direkt hız aşırtmalı geliyor. Hız aşırtmalı.
Bu ne ama?
Google senin eller bir şey anlatırken durmuyor. Farkındasın değil mi? Hız aşırtmalı. Eller sürekli böyle hareketler yapıyor elleriyle.
Evet.
Abi 2450 TL'ye sattı, 2500 demen lazımdı. 300 dedin. Bunu sana söylemek için 50 TL daha harcadım. İade edebilir misin? Dostum iade edemeyiz. Onu Hasan iade edebiliyor ama haberin olsun. Tila 5 lira göndermiş. Kegri kötü otobüsünü neden kandırdın? Hani en sevdiğin yemek başıma sos tavuk çocuğa çöp şişe yedirmişsin. Yoksa sen nerede bizi mi kandırıyorsun? Ya şimdi başamel soslu tavuğu nerede yaptıracak, nerede bulacak diye düşündüm, tamam mı? Çöp şiş yesin dedim yani. Bir güzel bir çöp şiş yesin dedim de. Videoyu izledim abi. Yani çöp şiş, güzel bir çöp şiş yememiş yani. Yani çok güzel bir çöp şiş. Ben böyle şişte güzel çöp şiş olur zannediyordum. Ondan dolayı çöp şiş demiştim.
Ve zaten şöyle de bir durum var. 4070'li kasalar arasında en uygun fiyatlı olduğunu iddia ediyorum.
Aa!
Evet. Benim izleyicilerime özelde güzel bir kampanya ile beraber 28.999'a bu video ile beraber altta linki var.
Çok iyi. Çok iyi fiyat. Bombastik bir fiyat.
Bombastik bir fiyat olarak satışa çıkıyor. Şimdi kasada zaten güzel bir kasa. Ya portable
Arkadaşlar kasa sadece ekran kartı takılı olmayacak şekilde, ekran kartının ekstra hepsinin kutusu var ama ekran kartı kutusuyla beraber geliyor. Diğerleri içine takılmış bir şekilde geliyor kasamızın. Ekran kartını da içine siz takıyorsunuz, monte ediyorsunuz. O da zaten çok basit bir işlem. Tıks diye böyle yuvasına zaten koyduğun zaman direkt oturuyor. Kasayı ben beğendim. Sonra taktık kasayı. O kasayı taktıktan sonra da birazcık FPS testine falan baktık. GTA oynadık. GTA'daki FPS testine baktık. Bir de CS'deki FPS testine falan baktık. Gayet okeydi. Ha, bu kasayı alırken ürünlerini upgrade'leyebiliyorsunuz. O birazcık size kalmış bir şey. Tabii ki biraz fiyatı o zaman artıyor. Atıyorum RAM eklemesi yapabilirsiniz. SSD'yi çoğaltabilirsiniz. 500 GB çünkü yetmeyebilir. En azından 1 TB'lık SSD veya 500 SSD sistemi kurar, normal bir hard disk yanına eklenmesi yapılabilir. Onu söyleyeyim. Onun haricinde RAM'i okey. GTA'da ben 4K monitörde <laughs> olduğum için onunla da taşak geçmişler altta yorumlarda ama ne yapayım abi, öyle 4K'daki monitör, 4K görüntü alıp hem de çok FPS bekleyemezsin yani. Valla 180 ile 130 arasında FPS değişiyor. Full ayarlarda oynadım ben. Takıp niye yollamıyorlar biliyor musun? Kasa hareket ederken o ekran kartının soketinde pinlerine bir zarar gelmesin diye. Çünkü ekran kartı birazcık ağır bir şey ya. O yüzden yanında gönderiyorlar. Öyle bir güzelliği var.
Vallahi abi en düşük 4070'i Ti'yi 20K'ya bulamazsın. Çok iyi fiyat. Fiyatı güzel. Evet öyle dediler. Bana da öyle dediler yani. Güzel fiyatlı yapacağız dediler. Ben de okey dedim. Güzel fiyatlı yapmışlar. Tabii burada dediğim gibi hani almayı düşünen arkadaşlar upgradeleyeceği birkaç ürün varsa da onu siteden alırken alttan upgradeleyeceği ürünler ekleme yapabilirler. İleri sarma yok abi, ben YouTube'a gidiyorum. Hadi siktir git. <laughs> Git, git like at o zaman. Normalde kaç K bu sistem? Abi normalini bilmiyorum. Bu ben şimdi bayağıdır uzak kaldığım bir şey bu. Fiyatlar ne kadar, kaç para oldu falan filan. Onun hiç bilgim yok. Ben en son geçen senenin başında bilgisayar toplamıştım. Ondan beri de aynı bilgisayardayım. Bu seneki fiyatlar arttı mı azaldı mı? Azalma diye bir şey yok. Hep artıyor da. Hani ne kadar olmuştur, ne kadardır onu bilmiyorum. Ama baktığımız bilgisayarlara göre fiyatı iyi. Ben kasayı çektim.
Kasaya çok büyük değil, İnanılmaz küçük de değil.
Evet.
Bence tam ekran kartının da içine sığacağı şekilde.
Yok, bilgisayar dizme ihtiyacım olmadığı için aslında.
Temperli cam sayesinde de içeriğini çok güzel görebiliyoruz. Yani gösteriş olarak da çok güzel.
Aynen, ev dekorasyonu da güzel oturur. İçinde güç kaynağından da bahsedelim istersen.
Evet. 650 Watt PSU'su var. Kasayla birlikte geliyor. O da gayet yeterli.
Kasayı geri aldılar mı? Almadılar ama alacaklar. Burada kasa şu anda. Bu hafta göndereceğim işte. Video yayınlandıktan sonra alacaklardı kasayı. Burada duruyor. Hatta şu anda iki tane kasa duruyor. Bir tane kasayı göndermiş ama başka bir kasaymış. Yanlış gelmiş. O duruyor. Bir de bu duruyor. İkisini de göndereceğim ama. Verme. O zaman şöyle yapalım mı? Sana göndereyim, sen bırakır mısın ya geçerken? <laughs> Kasayı sana göndersem.
İbo sana getireyim la ana olarak şunu.
Getirsene lan bana harbiden anı olsun ince hesap anısı.
Tamam, duruyor burada.
Anı mı?
He, anı için.
Bak ama anı için mi sadece bak?
Evet, kesinlikle anı için.
He.
Duvara asacağım.
Anladım.
Zaten gayet yeterli.
Çok güzel. 650 bence gayet iyi. Tahminen kaç alırsın bu kasayla FPS mesela? Hangi oyunda ne kadar verir?
Valorant'ta tüm ayarlar yüksekte. Valorant'ta 400, 300, 400 alırım.
Hayatında hiç Valorant oynadın mı lan Gugu? Valorant, FPS deyince Valorant diyor.
Oynadım ilk çıktığı zamanlar.
Valorant'ta 300-400 alırsın. Bayağı iyi o zaman.
Ve bombastik bir fiyat.
Fiyat çok bombastik. İnce hesabında 15. yıl dönümüne özel güzel bir fiyat. İnce hesapta da arkadaşlar 9-18 Ekim
Ha, 9-18 Ekim'de de, yani şu anda 9-18 Ekim arasındaki bir tarihteyiz. Belli başlı kategorilerinde, her türlü kategorisinde indirimler olacak. Bilginiz olsun. Ara sıra da bir bakın.
Bugün 17'sindeyiz. Yarın son. Yarın son günü. O indirimlere de bir göz atın. Belki işinize yarayan bir üründe bir indirim vardır.
Arasında 15.
Sağ ol abi. Videoyu paylaşalı kaç gün oldu dostum? 2 gün oldu. 3 gün oldu.
yılını özel tüm kategorilerde güzel indirimler yapıyor. Onu söyleyelim.
9-18 Ekim.
Sadece bilgisayar ve teknoloji kategorileri değil, İnce Hesap'ta birçok kategoride var.
Her şey var.
İnce Hesap Türkiye'nin önde gelen e-ticaret
Oğlum şimdi yayınlamadım ki.
Evet.
sitelerinden bir tanesi. Girip bir bakmanızda fayda var. Özellikle dediğim tarihlerde de ilginç indirimlerle karşılaşabilirsiniz. Ona bakalım yani. Nasıl taktım?
Çok güzel bir teknik uyguladı orada Çağrı abi.
Güzel bir teknik.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir ekran kartı. Evet arkadaşlar, ekran kartımız bu.
Böyle geliyor ekran kartı. Buralara hızlı geçeyim birazcık.
Şu jelatini şöyle çıkartayım abi.
Şuradaki duayı hep beraber yapalım.
Arkadaşlar hayatta bazı şeylerin jelatinini açmak herkese nasip olmuyor. İnşallah sizlere nasip olur.
Amin.
Onu söyleyebilirim. Bu bana çok değerli gelen bir sözdür. Kendim uydurduğum bir söz. İnşallah
Oğlum bir şeyin böyle kutusunu açmak. Anladın mı? Jelatinini kendini açmak. Kutusunu senin açman. Küçük bir şey de olsa, büyük bir şey de olsa çok rahatlatıcı bir olay değil mi ya? Hem rahatlatıcı.
Bu yobazlığı bırakın artık ya.
Nasıl?
<laughs>
Oğlum ne yobazlığı amına koyayım ya?
Ya ikinci elde alınabilir ya.
Kutusunu açma. Ya ikinci el de alabilirsin tabii ki. Ama ben burada ne diyorum? Bak şu jelatinini açman, senin kendin onu açman. Anladın mı? Güzel hissettiriyor. Güzel bir dua ettiğimi düşünüyorum yani. Bir ürün aldığın zaman bir telefon olur mesela. Oğlum siz mal mısınız ya birkaç taneniz özellikle?
böyle ürünlerimizin jelatinlerini açmak hepimize nasip olur demek istiyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şşş. Çok iyi durmuyor mu?
Bayağı iyi.
Çok güçlü duruyor yani ekran kartı. Arkadaşlar bir de bu kasayı sipariş verirseniz inşallah. Ekran kartı kutusunda böyle bana geldiği gibi gelecek. Çünkü takıp göndermiyorlar ki daha güvenli ve içinde sarsılmasın diye.
Malız.
Bunu siz takmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden ben size nasıl takıldığına dair kısaca bir göstereceğim. Onun için de şunu önce bir kapatalım. Şunu da çekelim abi. Şu jelatini de sökeyim ya. Çok güzel hissettiriyor ya.
Baksana abi.
Şimdi şu jelatini
Bildiğiniz GTA'ya bir bak.
7 FPS. Ama işte ayarlarıyla daha detay ayar yapılabilir. Bir de bende 4 arkadaşlar şu an 184 178 arası gibi daha tertemiz istiyorsanız görün yüksek, orta, yüksek.
187 diyor. Biraz ayar yapacaksın. 178 CS2.
Ya böyle yani burada da her şey açık hocam yani.
Burası da açık.
Bak. Gördüğünüz gibi böyle de vuruşlar yapabilirsiniz. Biraz size AWP
Ulan o kadar bak bu map'i hiç oynamadım. Videoda bu map denk geldi.
şov yapayım bu esnada.
Son saniyede gelen bir vuruş. Ya 1-2 ayar kapattım. 325-340 FPS'lere çıktı.
Есть инфа, что пушит нас?
Biz ne kadar alıyoruz normalde? Sen ne kadar alıyorsun Google CS'de normalde FPS?
150.
Yalan söyleme oğlum ya.
Ты животное ебаное. Иди,
Stop, stop,
100.
сука, и выжидай, долбоеб.
stop, shut the fuck up. Cinayet gibi map, yemin ediyorum cehennem gibi. Evet arkadaşlar, bunu da vuramadık. <laughs> 500 FPS de olsa, 1000 FPS de olsa ben bu böyle oynuyorum yani. Ben hocam AWP'mi alayım. Şöyle. Şunu da şöyle alayım. Bir tane de flashback alayım. Hey soldier, Erulet. Hello Erulet. Can you hear? Flashback. Hocam buradan gelecek, onu vuracağım ben buradan gelene. Gel abisi. Aa, please AWP. Give me AWP. Hello. Allah kahretsin sizin gibi takım.
Shut up.
Alta niye beni yazdın lan? İnsanlar yanlış anladı. Shut up. Sana shut up. Shut the fuck up. Bilgisayar denemesi yapıyorum burada.
Shut up, monkey.
Ha okey monkey. Hiç anlayışsızlar ya bunlar.
<laughs> Monkey diyor.
Benim kadar FPS alabiliyor mu acaba? Abicim vursana onu. Nani vurdu bir de ben vurdum.
Bana monkey diyorlar. O Yaren Hanım.
Girsene kardeşim. Şoba go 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 şoba go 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 go.
Hoş geldin.
Right turn right.
Gökalp kardeşim nerede?
Green.
Bak sürekli arkadan oy diyorlar. Yaren özledim. Gökalp nerede? Böyle biri sızmıştı arkadaşlar, onu indireyim dedim. Şimdi test ediyoruz da bir yandan da derecelideyim arkadaşlar. Beni de bilen bilir yani, öyle düşük FPS'li bilgisayarlarla tek test yapmam. Nani, are you football player? Nani, Manchester? Ha?
Oğlum olabilir. Ya oysa?
Hey Nani.
Ya oysa?
Да иди ты нахуй.
Old Manchester.
Ne dedi lan? Türkan Nahoit dedi. Orospu çocuğu demek mi? Ne demek o? Ha?
Ben söyleyemem.
Yanımda Gökalp var. Çağrı diye ağlıyor 2 haftadır. Yaren gelirken onu getirsene <laughs> İstanbul'a. <laughs> Kardeşimi getir İstanbul'a, ona bir ciğer yedireyim.
Football player. You are.
Ya diyorum ki arkadaşlar kaç senedir bu oyunu oynuyorsun? <laughs>
Ya girin abi, ne amma abarttınız ya.
Çok garip bir mapmiş lan bu map. Rehine meyine var.
Lan yardıma gelseniz oğlum. Gelsene yardıma.
Nice.
Bak ben de asist aldım, adamı vurmuşum. Kafadan kafadan.
Nice, bro.
25'i ciğerci. Anlaştık.
Ya bu ne oğlum? Bu silahla niye geldin ya?
Siktir git demek mi? Paşa ne haybuliyet.
Ya versene. Hey hey hey. Benim silahım. Mine weapon. Allah kahretsin ya. Sizin olayınız o yani. Adam tam bizi bıçakladığında bilgisayarın FPS'i arttı.
Oğlum bu küfür etmişim gibi.
O yüzden onu da göstermek istedim. Hani çok yüksek FPS'te oynadığımı göstermek için. Özellikle adamın önüne durdum ki.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun.
Where are you from?
Russia.
Russia.
Da, yeah.
Bu CSGO yayından değil.
I like Russia.
Okay.
Vodka?
Yeah.
I love vodka.
Green, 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 green. Boost me, please. Boost, boost, boost.
Ben miyim lan green?
Boost, green, green, boost.
Gel gel. Okey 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 okey.
Boost.
Okey. Okey.
Ay, бля.
Bunu mu yapacaktım buraya?
Nice boost.
<laughs>
Oğlum acayip mapmiş. Güzelmiş ha bu map. Hoşuma gitti, bunu oynayalım.
Left, left.
Wow.
Nice, bro.
Eyvallah. Thank you bro.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Bak FPS'e bak, 200-300 şu
Okay.
You like me?
anda.
Yeah.
300 FPS.
I'm on Marmaris. Antalya vacation. So cheap. Ülkeye turist de kazandırmayayım arkadaşlar. İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim danışman?
Бля. Nice, save PP, save PP. Blue, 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 blue. Save PP, nice. Да, yeah.
Ya AWP nerede? Bro Şoba, please. Please give me a... Thank you. Bunların yaptığını ben öğrendim şimdi. Ben de aynıları yaptım.
Don't push, don't push, please. Don't, green, go, green, go back.
Bak arkadan söylüyorum.
Nice nice.
O o o o A.
Nice, nice.
FPS farkını gördünüz mü? Tık tık. İki mermi attım, iki kafa aldım.
Don't push, don't push, green, don't push, don't push, don't push.
Ya sus ya sus.
Don't push, don't push.
Sus, don't push, don't push. Sanki geldiklerinde vurabileceğiz. Nereden gidiliyor ki buradan? Ben bu tarafta oynadım da hiç o taraftan gitmedim. Hep bu taraftan gittim.
<laughs> İki mermi, iki mermi.
Buraya pek hakim değilim ya abi.
Поебать, они походу лонг все бегут.
Oğlum bu çok saçmaymış ya.
Buradan gidelim bakalım. Hapis sonuçta. Bana da ne şey?
Burayı niye yapmışlar oğlum o zaman?
Da.
Buradan abi AP ile karşıyı kesiyorsun normalde.
Kayboldum lan Hasan.
Oğlum çok saçma yani. Nasıl AWP ile karşıyı kesiyorsun ya?
Bayağı karşıyı kesiyorsun oradan AP ile. O direkt şeyi görüyor. Adamın pik attığı yeri gözüküyor oradan.
Helal lan. Thank you bro. Arkadaşlar 325 FPS veriyor. Daha ne versin ya? 4K full artı full ayarlarda, maksimum ayarlardayım yani. 4070 Asus'un ekran kartı var ya içinde. Bu başka bir olay. Atma oğlum onu ya. Kafam gitti lan.
Ты ебать язык, хуя себе. Или ты английский, блядь, что?
Lan! Konuş lan!
Oo, nice shot, nice shot Çoba.
Yeah,
CS neden oynadı?
Well play bro. Nice shot. Oh wow wow wow. Oh nice red, bliet.
Ой, бля.
Nice red. Russian girls so hot bro.
<laughs> Triyet ne amına koyayım.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Поебал упал.
Kolu yok ki abi. İletim çok o kadar zayıf ki adamda. Adamı görüyor gidiyor adam. Ondan sonra sıkıyor. Nani ne yapıyorsun? Allah belanı versin. Uzi mi seviliyorsun ya? Ya Allah kahretsin camı silmemişler ki abi ofiste. Alttaki tozdan adamın kafasını göremedim ya.
Nice.
Ya sen de pompalıyla ne alakan ya senin ya. 359 359 FPS. Go şoba go go. Evet, YouTube bu şekilde özel oyun videoları çekmem farz oldu.
Helal.
Nice şoba. You are so fucking good. Are you serious bro? Azı verdim abi. Yes be yes. Yes, come on şoba. Come on şoba. Give me MVP please.
Ебать у него. <laughs>
Thank you. Thank you bro, thank you.
Okay.
Adamlar manyak oldular.
AWP'yi aldım hocam böyle. Şu tozlardan çıkıyor, vuruyor bak.
Baksana oğlum, toz var burada. Böyle map mi olur ya? Bu tozdan kafası da gözükmüyor adamın.
Burası çok önemli bir noktaymış demek ki.
Ama 4K full ayarlar ondan.
Şimdi sağdan gelme ihtimali var.
Ha.
Stay short, green, stay short.
Abi vursana ya. Kaybedelim ya. Kaybedelim, çıkalım gidelim abi ya. Kaybet ya, bunlarla olacak gibi değil. Değerli arkadaşlar.
Oğlum ben artık CS dünyasında herkes bana AWP atıyor ki artık. Ben herkesten şu an AWP alabilecek düzeye geldim yani. Öyle söyleyeyim sana. PC linkini atayım abi.